Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Metaverse coinlerini inceleyeceğiz, birimlerini inceleyeceğiz. Mana'ya, Sand'e ve Enjin birimlerine bakacağız. Olası senaryolarından bahsedeceğiz. Destek, direnç, trend kavramlarından bahsedeceğiz ve videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdi ilk birimimiz Mana. Ee, gün içinde, daha doğrusu dün akşam bir analiz paylaşmıştım Discord'daki V I P üyelerimize ve hemen hemen alım paylaştığımız yerden itibaren yüzde on ikilik bir kazancımız oldu. on saate yakın bir sürede arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, analizi geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Şu yorumlamaları yapmak istiyorum Mana'da. Ciddi anlamda orta ve daha uzun vadede çok güzel kazandırabileceğini düşündüğüm birimlerden bir tanesi. Yani en az altı ay ve daha uzun e, sürelerde çok güzel kazandırabileceğini düşündüğüm birimlerden bir tanesi. Tabii ki araya ayı girmezse onu da e, söyleyeyim. Neden? Çünkü projesi güzel, yatırımcıları çok kuvvetli ve aynı zamanda e, geliştiricileri birimle ilgili çok fazla kampanyalar düzenliyor ve sosyal medya yönetimi çok güzel olan birimlerden bir tanesi. O yüzden birazcık zamanı uzattığımızda tabii ki altı aya kadar da illa hani belki de sizi iki x kazandırabilecek bir birim. Ama benim bahsettiğim böyle iki x, üç x değil, hani beş x, on x e, potansiyeli olan bir birim çünkü. O yüzden biraz daha uzun vadeye yaydığımızda çok güzel kazandırabileceğini düşündüğüm birimlerden bir tanesi. Şimdi e, analizine geldiğimizde öncelikle olumlu senaryodan bahsetmek istiyorum. Çünkü e, son dört veya son beş adet dört saatlik mum yeşil yakmış durumda. Şimdi öncelikle şu an üç dolar otuz dokuz sent civarında seyretmekte arkadaşlar bu birim. Şunu kapatalım şöyle ki e, çok fazla şey yapmasın. Bir tık belki açarız. Olmuyor mu şöyle? Her neyse. üç dolar kırk iki sent civarında çok da kuvvetli olmayan ve aşması çok kolay olacak bir direnç noktası var. Ardından gerçekten kuvvetli e, diyebileceğimiz bir e, direnç bandı var arkadaşlar. Bu da üç dolar altmış dokuz sent ile üç dolar seksen sent arası arkadaşlar. Yani bu görmüş olduğunuz kırmızı bant, kırmızı alan gerçekten kuvvetli bir direnç alanı. Şu anki fiyatlandırmadan satın almanızı önermiyorum ama olur da e, FOMO'ya kapılıp buradaki yükselmeden satın aldıysanız en azından satış yapacağınız nokta buradaki direnç noktası olmalı arkadaşlar. Ama ben şunu demek, demek istemiyorum yani. E, direkt buradan böyle yukarı çıkacak, buradan satın demiyorum. Buraları düşebilir, hatta buralara bile düşme ihtimali var. Tabii ki çok düşük bir ihtimal ama hani e, buradan satın aldıysanız gidip de üç kırk ikiden satmayın. En azından belli miktar bir kar etmek için bu noktalardan satış yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar buradaki direnç bandını aşarsa dört dolar on beş ve dört dolar otuz altı sent civarında iki adet direnç noktamız daha bizleri beklemekte. Burada şöyle bir olay var. Ben şayet hani buralardan satın almışsam veya hani bu düşüşte daha önce bir alım emri verip satın almışsam arkadaşlar satış yapacağım nokta göstermiş olduğum üç nokta değil veya hani bir alan geri kalan iki adet direnç noktası değil. Satış yapacağım nokta en az en kötü ihtimalle burada görmüş olduğunuz kuvvetsiz direnç noktası var. Ora olur. beş dolar yirmi bir sent olur. Yani buradan satın almış diyelim. Almış olalım. Varsayımsal olarak konuşuyorum. yüzde yetmiş iki karı almadan satmam. Çünkü hem alım yerim çok güzel, kuvvetli bir destek noktasından almışımdır. Hem de birim potansiyelli. O yüzden mutlaka güzel kar etmeyi bekleyin, sabredin arkadaşlar. Birim çok güzel. Olumsuz senaryoya geldiğimizde bu arada orta ve daha uzun vadede ilk hedefimiz beş dolar doksan sent. Onu da söyleyeyim. O da zaten en yüksek fiyatlandırması. Olumsuz senaryoya geldiğimizde arkadaşlar üç dolar on altı sent civarında bir destek noktası var. Olası bir hacim kaybında, kuvvetli bir hacim kaybında kolay bir şekilde kırılacaktır. Onu söyleyeyim. Şayet burası kırılırsa iki dolar doksan üç sent civarında benim tekrardan alım yapacağım bir nokta var. Ha, alım emri koyduğum iki dolar doksan beş sente alım emri koydum ben arkadaşlar. Ee, burada bir destek noktası var. Buranın kırılımından sonra iki dolar altmış altı sent civarında şu noktalarda e, belki direnç şey destek olarak alabileceğini düşündüğüm, varsaydığım bir nokta var. Daha sonra iki dolar kırk dokuz sent ve iki dolar yirmi sent civarında sırasıyla destek noktaları gelmekte. Ama zaten şu anki fiyatlandırmaya göre iki dolar yirmi bir sente düşmesi bu birimi ayıya sokar. otuz beş, yüzde otuz beşe yakın zarar oranı, ciddi bir zarar oranı arkadaşlar. Yani toparlaması ciddi anlamda zor bir oran. Hani o yüzden buralar şu an çok fazla söz konusu değil. Ama ne zaman iki doksan üçün biraz daha yuvarlayalım, iki doksanın altında dört saatlik ve daha uzun mumlar kapanışı yapar. O zaman E, çok büyük riskler gelebilir arkadaşlar. Yani buradaki önemli destek noktamız iki dolar doksan üç, yuvarlayalım iki dolar doksan sent değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Hemen özet geçelim. Buradaki e, hedeflerimiz zaten kırmızı ile çizili. Destek alanı, buradaki direnç alanı üzerinde gün kapatımı durumunda dört on beş ve dört otuz altı net bir şekilde hedefidir. üç seksenin üzerinde e, gün kapatımını bekleyebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar net bir şekilde üç dolar seksen sentin üzerinde gün kapatırsa dört dolar on beş sente gelecektir. Ne zaman iki dolar doksan üç sentin altında gün kapanışı yaparsa iki altmış altı ve iki elli civarındaki destek noktalarına gerileyecektir arkadaşlar. Tabii ki standart şartlar altında gerçekleşir bunlar. Görebildiğim herhangi bir e, trend yok arkadaşlar. O yüzden herhangi bir şekilde trendten bahsetmeyeceğim. İndikatörlere bakalım. Öncelikle bir hareketli ortalamaları ne kadar altında veya ne kadar e, yakınlarında. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi zaten e, tabii ki bu videoyu yapmadan önce analizini yapmıştım. Şunu söylemek istiyorum. Burada neden direnç yedi diye soracak olursanız, hani ups, yanlış işaretledim. Hani ne oldu da bu e, birim yükseldi böyle e, buradan direnç yedi. Sebebi hareketli ortalama arkadaşlar. Hareketli ortalama şöyle görmüş olduğunuz gibi burada iki yüz günlük hareketli ortalama var arkadaşlar ve kuvvetli bir şekilde karşımıza direnç olarak çıkacak. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz yüz günlük hareketli ortalama da karşımıza kuvvetli bir şekilde direnç olarak çıkacaktır arkadaşlar. O yüzden buranın aşılımından sonra da bahsettiğimiz direnç alanı kolay bir şekilde gelecektir arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz turuncu ve pembe çizgiler de, pembe değil de burada görmüş olduğunuz turuncu çizgi de destek alanı olarak çalışacaktır arkadaşlar. Ichimoku bulutu indikatörüne bakalım. Artık videolarımı izleyenler zaten e, bu indikatörün nasıl yorumlandığını profesyonel bir şekilde biliyorlar. Her videomda bahsediyorum çünkü. Şimdi bulut kırmızı durumda arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi beklediğimiz ilk nokta dört saatlik grafikte bulutun yeşil yakması. Ve aslında güzel bir senaryo gerçekleşmiş çünkü gecikme aralığı adını verdiğimiz çizgi mumların üzerinde şu an, çok güzel bir durum bu. Ve e, dönüş çizgisi temel çizgiyi alttan yukarı doğru kesmiş durumda. Birkaç dört saatlik mum sonra bu artık daha belirgin olacak. Şu an güzel bir rally için Mana'da Ichimoku bulutunun bulutunun kırmızı yakması, yani Ichimoku bulutu indikatörünün bulut göstergesinin yeşil yakması, özür diliyorum kırmızı dedim sanırım. Yeşil yakması arkadaşlar gayet güzel sonuçlar doğuracaktır. Şimdi bir sonraki birimimiz Sand. Mana hakkında söyleyeceklerimiz bu kadardı. Eğer bu birimin yatırımcısıysanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Mana hakkında daha çok fazla video gelecek arkadaşlar.
Bir sonraki Metaverse coin'imiz, birimimiz Sand. Bu da aynı şekilde Mana gibi çok ama çok potansiyelli, orta ve daha uzun e, vadelerde çok güzel kazandırabilecek birimlerden bir tanesi. Zaten ilk hedefi arkadaşlar yüzde altmış kar oranı. Yani yüz dolar yüz altmış dolar e, çekebileceğiniz oran arkadaşlar. O yüzden gerçekten kuvvetli bir e, kuvvetli potansiyeli olan bir birim. Her neyse, öncelikle olumlu senaryolarından bahsetmek istiyorum. Son birkaç dört saatlik mum yeşil yakmış. Şu an beş dolar on beş sent civarında seyretmekte. beş dolar otuz dört ve beş dolar altmış bir sent civarında sırasıyla hedefleri, aynı zamanda direnç noktaları mevcut arkadaşlar. Daha sonra biraz daha tabii uzun vadeye hedef olarak belirleyebileceğimiz dirençlerden bahsetmiyorum şu an. Hedef olarak bahsedebileceğimiz iki adet nokta var. Bunlardan bir tanesi yedi dolar yirmi bir sent, bir tanesi sekiz dolar kırk sekiz sent. Ama tabii ki buraya gelene kadar direnç yiyebileceği alanlar var. Fakat bir tanesi şurası mesela. Onu altı dolar altmış iki sent. Fakat arkadaşlar sizlere şunu söylemek istiyorum. Ben bu birimi buralardan satın almışsam veya işte destek noktalarından satın almışsam, Mana'da da söyledim bunu ama atlayıp geçtiyseniz, direkt sen de geldiyseniz sizlere de tekrar söylemek istiyorum. Buralardan satın aldıysam arkadaşlar ilk satış yapacağım nokta en kötü ihtimalle yedi dolar yirmi bir sent. Çünkü çok güzel bir birim ve orta ve daha uzun vadede çok güzel kazandırabileceğini düşündüğüm bir birim arkadaşlar. E, projesine güveniyorum, geliştiricilerine güveniyorum, ekibine güveniyorum. E, o zaman para kazanmamaya engelleyen hiçbir şey yok sabırsızlık dışında. E, sabırsızlığı da halledip hani bu sorunu ortadan kaldırıp beklerseniz çok güzel paralar kazanacaksınız arkadaşlar. O yüzden yedi dolar yirmi bir ve sekiz dolar kırk sekiz sent hedef noktaları. Ama ondan önce altı dolar altmış iki sent civarında kuvvetli diyebileceğimiz bir direnç noktası var. Daha sonra altı dolar on bir sent civarında bir nokta var. Hatta e, şurada bir direnç alanı belirleyebiliriz altı otuz üçte. Bir direnç noktası belirleyebiliriz. Çok kuvvetli değil, olası bir kuvvetli hacim kazandığında kolay bir şekilde kırılacaktır. Ama yataya bağlayıp buradaki mavi e, yükseliş trendine bağlı bir şekilde hareket ederse buradan direnç yiyecektir arkadaşlar. Belki bir miktar satış yapmayı düşünebilirsiniz altı dolar otuz üç sentte. Burası tabii ki olumlu senaryodaydı. Olumsuz senaryoda arkadaşlar öncelikle çok kuvvetli, uzun vadeli bir yükseliş trendimiz var bizim. Çok önemli bir nokta. Çünkü buranın kırılımı ve buranın altında gün kapatımı durumunda çok ama çok kuvvetli düşüşler öngörülebilir. Yani çok kuvvetli düşüşlerin habercisi olabilir arkadaşlar. O yüzden mutlaka mavi çizginin takibini yapın. Zaten Discord'da, Telegram'da bu e, grafiği paylaşacağım ben arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz.
Buradaki mavi çizginin kırılımı durumu gerçekleşirse dört dolar yetmiş sent civarında ve dört dolar kırk üç sent civarında iki adet destek noktamız bulunmakta. Daha sonra dört dolar on sent civarında çok önemli nokta diye adlandırabileceğimiz bir destek noktası daha bulunmakta arkadaşlar. Hani o yüzden e, şu şekilde bir politik, e, politika diyeceğim. Şu şekilde bir strateji izleyebilirsiniz. Mavi çizgi altına kırarsa risk başlar. dört dolar on sent altına düşerse ki zaten oraya düşmesi sizleri yüzde yirmiye yakın zarara uğratacaktır. Hani oraya düşmesini beklemeyin. Buradaki en azından dört dolar yetmişin altına gün kapatımı veya biraz daha riskimi azaltmak istiyorum derseniz dört dolar kırk üç sent altında gün kapatımı durumunda artık stop emri verin yani arkadaşlar ki zaten buraya gelene kadar çok fazla zarar etmiş bulun, hani etmiş olacaksınız. O yüzden dört dolar on senti beklemeyin. Ha, vadeniz uzunsa dört dolar on sentin altına gün kapatımı veya daha uzun mumlar olursa, kapatımı olursa arkadaşlar artık stop vermeyi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada ek olarak söyleyebileceğim bir şey yok. Direnç noktaları belli, destek noktaları belli ve trendi belli. Direkt olarak şunu şu şekilde özetleyebilirim. Mavi çizgi üzerinde kaldığı sürece yükseliş devam edecektir arkadaşlar Sand'de. Yani olursa olur da Telegram kanalımıza veya Discord kanalımıza gelirseniz bu grafiği açtığınızda takip etmeniz gereken tek şey buradaki mavi çizginin altına kırılım gerçekleşmiş mi, gerçekleşmemiş mi? Gerçekleşmemişse çok güzel yükselişler devam edecektir. Ya açık ve net bir şekilde bunu bu şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi hareketli ortalamalara ve Ichimoku bulutu indikatörlerine bakacağız. Şimdi hareketli ortalamalarda neler bizleri bekliyor? İçinde olduğumuz dört saatlik mumun da direnç yedi, yüz saatlik, yani daha doğrusu dört saatte göre konuşuyorum. yüz günlük diye söyleyeceğim. yüz günlük hareketli ortalama e, direnç olarak karşımıza çıkmış. Burada tabii ki şöyle bir şey var. Şöyle şunu kenara alalım. Renklerde görün hangisi hangi e, hareketli ortalama diye. Burada şöyle bir şey var. Burada görmüş olduğunuz elli günlük hareketli ortalama da arkadaşlar dört saatlik grafikte e, karşımıza destek olarak çıkacak. Bu güzel bir şey. Aynı zamanda olası bir yükseliş, e, olası bir kuvvetli düşüş senaryosunda, kusura bakmayın konuşamadım. Burada görmüş olduğunuz siyah ile sembolize edilmiş iki yüz günlük hareketli ortalamada karşımıza kuvvetli bir şekilde destek olarak çıkacaktır arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şimdi bunu kapattıktan sonra son olarak Ichimoku bulutu indikatörüne bakıp Enjin'e geçiş yapalım. Hemen şöyle stil ayarlamalarını yaptıktan sonra anlatıma geçeceğim.
Şimdi istediğimiz iki durum gerçekleşmiş, bir durum gerçekleşmemiş. Öncelikle istediğimiz durumlardan bahsedeyim arkadaşlar. E, gecikme aralığı adını verdiğimiz turuncu çizgi mumların üzerine çıkmış. Bu gayet güzel bir durum. Mavi çizgi ile sembolize edilmiş dönüş çizgisi bordo ile sembolize edilmiş temel çizgiyi alttan yukarı doğru kesmiş durumda. Burada bir test gelmiş ama tekrardan başarısız olmuş. Yani bizim istediğimiz durum aslında başarılı olmuş test ve e, tekrardan e, üzerinde seyretmekte mavi çizgi. Yani mavi çizgi bordo çizginin üzerinde olduğu sürece güzel senaryolar devam edecektir. Şu an beklediğimiz, istediğimiz yükselişin gerçekleşmesi için tek beklediğimiz nokta arkadaşlar buradaki bulutun aynı bu noktalarda olduğu gibi yeşil yakması olacak. Şayet yeşil yakarsa ve ağzını burada olduğu gibi biraz daha açarsa çok çok güzel yükselmeler sent birimi yatırımcılarını bekliyor arkadaşlar. Bir sonraki birimimiz Enjin. Şimdi çok uzun bir birim aslında bu. Ha, bayağıdır piyasada olan birimlerden bir tanesi. Şöyle bir günlüğe baktığımızda yani iki yıllık bir birim arkadaşlar. Ve e, ne zaman kripto paralar ünlü oldu bütün dünyada, o zaman Enjin gayet güzel bir şekilde yükselme sağladı. Şimdi öncelikle arkadaşlar olumlu senaryodan bahsetmek istiyorum. İlk direnç noktamız iki elli üç ile iki elli yedi sent arasındaki direnç noktası, direnç alanı arkadaşlar. Buraya zaten gelene kadar bu çok güzel e, karlar elde edilir. yüzde beş hiç azımsanacak bir kar oranı değil. yüzde beş e, alır çıkırım derseniz direnç nokta olarak, direnç noktası olarak yani hedef noktası olarak iki elli üçü belirleyebilirsiniz. Ama ben bu birime güveniyorum, uzun vade bekleteceğim veya orta vade bekleteceğim derseniz daha sonraki direnç noktalarını şimdi zaten bahsedeceğim sizlere. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Bunu hem Sand için hem de Mana için söyledim arkadaşlar. Enjin aynı diğer iki birim gibi çok güzel projesi olan, geliştiricileri, takımı yani geliştirici takımı çok ama çok güzel olan bir birim. Bu da ne demek? Orta vadede ve daha uzun vadelerde sizlere çok güzel kazandırabilecek bir birim. Yani alım yeriniz güzelse, kuvvetli destek noktasından alım yaptıysanız gidip de işte iki ellide, iki yetmişte, iki doksanda, üç yirmi altıda satmayın arkadaşlar. Bekleyin, sabredin. En az üç dolar altmış iki sentte, üç dolar doksan sekiz sentte satış gerçekleştirin ki yani şöyle bir kayda değer bir kar oranı alın. yüzde elli oran alın yani kar oranı alın yani arkadaşlar.
Burada e, ek olarak şunu da söylemek istiyorum bu arada. E, benim şayet ben buradan satın almış olsaydım, bende Enjin yok, mana var bende ama buralardan satın almış olsaydım satış yapacağım ilk nokta dört dolar seksen üç sent olurdu arkadaşlar. O da zaten iki kat para kazandırır bana. Eminim çünkü buraya tekrardan geleceğini. O yüzden bekleyin, sabredin ve muradınıza erin arkadaşlar. Her neyse, şimdi direnç noktalarından tekrardan bahsedelim. Dediğim gibi iki elli iki ve iki elli yedi sent arasında bir direnç noktası mevcut. Daha sonra iki yetmiş beş ve iki doksan iki ile üç dolar arasında bir alan daha mevcut. iki yetmiş beşin aşılımı durumunda buranın gelmesi güzel bir durum değil aslında bakarsanız. Neden diye soracak olursanız, çünkü burada hem bir nokta var iki dolar doksan iki sent, hem de bir alan var. Yataya bağlamadığı sürece diyeyim daha doğrusu, buraya gelmesi birçok yatırımcıyı FOMO'ya uğratıp zarara sokacaktır. Çünkü gerçekten bir hayli kuvvetli bir direnç noktası ve alanı arkadaşlar burası. Yani şunu demeye çalışıyorum. iki dolar yetmiş beş sentin üzerinde gün kapatımı durumunda burası tek bir mumla gelecek. Yani çat diye şu şekilde gelecek ve buralardan satın alan insanları terste bırakacak. Siz bunlardan olmayın arkadaşlar. Siz bunlara e, yakalanmayın. Şunu şu şekilde söyleyeyim. Daha da doğru olur. Biraz daha uzattım ama iki dolar yetmiş beş sentin üzerine gün kapatımı durumunda iki dolar doksan iki sent ilk hedefiniz olsun. Şayet satın alırsanız satım yapacağınız nokta, satış yapacağınız nokta burası olsun. Buranın aşılımı durumunda ise üç yirmi altı, üç buçuk ve üç altmış iki sırasıyla hedef noktaları aynı zamanda direnç noktaları olarak karşımıza çıkacaktır. Olumsuz senaryoda şu anki fiyatlandırma iki dolar kırk sent civarında seyretmekte. İlk destek noktası iki dolar otuz altı sent fakat şu an herhangi bir şekilde test edilmiş gözükmüyor. Buranın test etmesini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra iki dolar yirmi yedi sent civarında maalesef kuvvetsiz, aslında kuvvetli olmuş burası. Kuvvetli bir nokta var ve daha sonra iki dolar on sekiz sent civarında bir destek noktası var. Burada net bir şekilde şunu söyleyebilirim ki iki dolar on sekiz sentin altında gün kapatımı veya daha uzun mumlar kapatımı durumunda ilk hedefi bir dolar doksan dokuz sent, yani iki dolar civarları. Yani bu da sizlere ek olarak iki destek arasında yüzde sekiz buçukluk zarara tekabül etmekte. Yani iki destek arasındaki zarar yüzde sekiz buçuk, çok fazla. Telafi etmesi bu kadar zararın üzerine, yani toplam yüzde on beşin üzerine telafi etmesi zor bir e, zarar oranı arkadaşlar. O yüzden iki dolar on sekiz sentin altında gün kapatımı durumunda belki iki dolara alım emri verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi olumlu senaryo ve olumsuz senaryodan bahsettik. Şimdi hareketli ortalamalardan bahsedelim.
Şöyle şunları açayım ben. Umarım gözüküyordur bu arada yayında. Heh, aynen gözüküyormuş. Şunu şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Şimdi burada e, renklerle günlük hareketli ortalamalar sembolize edilmiş durumda arkadaşlar. Karşımızda. Ups, kapattık. Bu durumda şu anki fiyatlandırmada arkadaşlar elli günlük hareketli ortalama, yüz günlük hareketli ortalama ve iki yüz günlük hareketli ortalamada bizlerin karşısına direnç olarak çıkacak. Bu çok net bir şekilde belli zaten arkadaşlar. O yüzden hani burada kırmızı noktaları direnç olarak, hedef olarak alabilirsiniz. Ek olarak direnç noktası olarak arkadaşlar buradaki pembe, mor ve siyah çizgileri de karşınıza direnç olarak çıkarabilirsiniz. Yani ona göre işlem açabilirsiniz arkadaşlar. Göstergeleri kaldırıp Ichimoku bulutu indikatörünü e, inceledikten sonra Discord reklamımızı yapacağız ve videoyu sonlandıracağız. Mutlaka o videoyu izleyin arkadaşlar. Şimdi burada maalesef e, Sand ve Mana'ya nazaran olumsuz iki hatta üç adet durum var arkadaşlar. Burada bulut kırmızı durumda, istemediğimiz durumlardan bir tanesi bu. Mavi çizgi, bordo çizgi yani dönüş çizgisi, temel çizgi yukarıdan aşağı doğru kesmiş durumda. İstemediğimiz ikinci durumda bu ve e, gecikme aralığı adını verdiğimiz yirmi altı mum geriden gelen buradaki turuncu çizgi ise e, mumların bir hayli altında arkadaşlar. Şuradan itibaren konuşuyorum. Maalesef istemediğimiz üçüncü durum bu. Direkt olarak Ichimoku bulutu adına konuşuyorum. İstediğimiz durum şu. Bulut kırmızı yakacak. Özür diliyorum, bulut yeşil yakacak ve buradaki mavi çizgi, bordo çizgiyi alttan yukarı doğru kesecek arkadaşlar. İstediğimiz durumlar bu. Bugünlük e, Metaverse videomuz bu kadar arkadaşlar. Videonun içeriğini beğendiyseniz, anlatım tarzımı beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve herkesten önce videolardan haberdar olmak için analizleri aç, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi Discord tanıtımına. Açıklama kısmında linkini bulabileceğiniz Discord kanalımızda kripto paralarla ilgili sohbet ortamımız var arkadaşlar. Aynı zamanda bu sohbet ortamımızda hem benimle hem de diğer moderatörlerimizle, diğer analistlerimizle birebir olarak iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Kripto paralarla ilgili aklınıza ne geliyorsa formasyonlar, indikatörler, işte göstergeler, birim incelemeleri, piyasa hakkında ne geliyorsa aklınıza bizlere sorabiliyorsunuz. Bizler de gerek videolu, gerek resimli, gerek Yazılı bir şekilde sizlerin sorularını cevaplıyoruz. Aynı zamanda Discord kanalımızda bir V I P üyelik sistemi var arkadaşlar. V I P üyelik sizlere en az riskle en yüksek kar oranı vermeye hedefleyen bir üyelik sistemi ve bunu da en az sayıda işlem açtırarak yapıyoruz. Böylece işlemlerinizden kesilen komisyonlardan da kar etmiş oluyorsunuz. Yani az işlem az komisyon ücreti demek. Bu yüzden az işlem açtırarak sizlere en az riskle en yüksek kar oranı vermeyi hedefliyoruz. Detaylı bilgiyi e, videoyu durdurup ekrandaki yazıyı okuyarak alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da direkt olarak V I P analiz kanalını göstereyim sizlere şöyle. Yaptığımız karlar, bunların birçoğu spot, birkaç tane marjinde var arkadaşlar. Hatta direkt olarak ek olarak sizlere şunu söyleyeyim. Premium üye kripto sohbet kanalında mana üç nokta on sekiz altı alım gerçekleştirilebilir dedim. Saat dün on dokuz otuz sekizde on yedi Aralık saat on sekiz Aralık saat dörtte Mana'dan ne kadar kar ettiğimize bakın. Sadece e, buna bakmanız bile yeter arkadaşlar. Dediğim gibi çok çok makul bir fiyata çok yüksek karlar elde edebileceğiniz işlemlere ve daha bunun gibi birçok ayrıcalıklara erişim sağlayabileceğiniz bir üyelik sistemi arkadaşlar. Discord tanıtımımıza bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.